Merhaba arkadaşlar. Şimdi annem de geldi. Şimdi biz burada da malzememiz var. Bu malzeme. Bu da kalpler ve yıldız. Bu da un. Bu da şeker. Bu da yağ. Tereyağı. Bu da yumurta. Şimdi buna size sana pasta yapacağız. Bu ben koyacağız üzerine baba. Bu pastası. Şimdi süslemeler var burada. Burada yumurta var. Burada şeker var, yağ var. Burada da un var. Şimdi başlayalım.
Şimdi başlayalım mı?
Önce yumurtamızı dökeceğiz.
Hadi dök bakalım yumurtamızı.
Şimdi şeker dökeceğiz.
1,5 su bardağı şeker.
Uy, süt
Ay, yer süt oldu. Bunu güzelce karıştıralım.
Ama korkmayacağım.
Hadi sür bakalım her yerine.
Sürdüm. Birazcık daha karıştırayım.
Hadi karıştır bakalım.
Karıştırdım. Şimdi biz fırınımıza koyacağız.
Kekimiz hazır. Artık fırına koyma zamanı. 1, 2,
2, 3.
3. Şimdi kekimizin üstüne çikolata sos yapıyoruz biz.
Aa, bunlar ne?
Onlar kakao. Birazcık da şeker, birazcık da un.
İki tane bonibon var. Babam değişik bonibon almış. Bir tane bundan almış. Bu kalp. Bu da yıldız. Anne artık pastamız soğumuş mu?
Daha soğumamış. Birazcık daha soğusun, sonra çıkartalım, tamam mı?
Tamam. Bonibon koyacağız.
Evet, öteki süs.
Daha bizim çok işimiz var.
Evet.
Benim bu müşteri etmeyin ya. Kapatın videoyu. Evet, kekimizi süsleyeceğiz. Kekimiz soğumadı da. Şimdi sıcak.
Kekin üstüne ne koyacağız?
Süslemeler var bunlar.
Çikolata. Sonra da babaya.
İyi ki doğdun yapacağız.
Evet.
Kekimizi süsleyeceğiz. Burada süslemeler var. Burada da bonibonlarımız var. Süslüyoruz.
Bence bu kadar yeter süslediğimiz.
Birazcık daha koyalım.
Tamam, hadi görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.